Arkadaşlar, ben Engin Gelen üzere. Smothering Dreams oynuyoruz. Bir değişik oyun serisine başladık. Vaa! Bok çuvalları. Oh mama, oh mama. Bok çuvalı gibi sonra diğeri düşüyor. Oo. Bak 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 bak. Ye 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 ye. Ay çapıyor. Adamın asabımı bozma diyor. <laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar oyunun bokluğunu. Bir de 3 liralık yani. 3 lira verdim ben. Şaka yaptım. Ben tabii ki ücretsiz indirdim bu oyunu. Hemen. Uy. Gel. Ya nasıl düşmüyor ya? Smotori. Bok çuvalları. Git lan. Ya oha. Bu seri 10 like 5 like gelirse değişik oyunlara devam edeceğim. Ama daha az devam edeceğim işte 5 like gelirse. 10 like gelirse arkadaşlar bu serinin devamı gelecek. Bunu normal bir tane seri de yapabilirim. Smothering Dreams. Bu arada arkadaşlar ilk 1 milyona ulaşan Türk YouTuber'ımız var şu an. Burak Oyunda. Türk YouTuber. Ama ilk oyun Türk YouTuber'ı. Ve bu da Türkiye için güzel bir şey bence. Arkadaşlar ücretli en popülere bakıyordum. Bu oyunu gördüm. Hemen yükleyeyim dedim ben de. Lasio.
Siktir la, siktir la. Uy. Nasıl gri kazandı ya? Ya. La götüm elliyor. Amına. Amına. Yallah. Smarter Dreams. Ya bir yere git. Adam al. Ya ben kazandım, ben kazandım. Seni 20 yapmayacağım. Beni 20 kere öldüremezsin sen. Gri kazandı ya 20 kere. 5 dakika olsun, videoyu bitireceğim arkadaşlar. Sıktı azıcık. Ama siz isterseniz 10 like gelirse buna çekerim tabii ki de. O bir kodu. Şöyle bir kodu. Bu oyun cezalı da çekerim arkadaşlar sonra. Tokat cezalı tabii. Öyle acı biber cezalı falan benim göt yemiyor. Nasıl gri kazandı ya? Ben bir 15 olayım, videoyu da bitiririm. Galiba. Hayır ya, 5 dakikada bitiririm işte. Son hatta 3 el, son 3 el. <laughs> Nasıl düştü? Kalkmasına izin vermiyor. Bak bak bak. Adam ol. Adam Allah. Hadi git. Git. Git kendi yoluna. Adam ol. Domaltırlar.
Ua, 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 ua. Ya nasıl gri kazanıyor ya? Abi ya. Aa, bok çuvalının gücü. Uy, havada döndü. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Şu elde oynayayım. Bitsin. 3 el dedim ama galiba 4 ya da 5 oldu. Tamam, ben kazandım. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Sonra başka değişik oyunda da beraber olacağız. Görüşürüz.